Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, bir videomuza bir tane birisi Roblox Siyah Kraliçe diye birisi abla video at demiş. Hemen bakalım. Şimdi çekiyorum, yazacağım. Çekiyorum şu an. Şu an çekiyorum. Evet, ay Allah. Arkadaşlar sana şöyle güzel bir kalp yollayalım. Evet, şimdi silelim ama kalbimizi. O zaman ne oynayalım bugün? Hmm, düşünelim. Hmm. Buldum. Saat iki on beş geçiyor arkadaşlar. Bu saat ne ya? Evet, ben bu saat uyanığım. Neden bilmiyorum. Gerçekten saate bakar mısınız? Nerede bu ya oyun? Hı. Evet. Bugün sizlerle birlikte duvardan geçme, yani Hole in the Wall. Okuyamıyorum. Hole in the Wall. Duvardan içi, duvarın içinden geçme. İçeri, çünkü in içeri demek olduğu için yani içinde gibi bir şey gibi yapıyor. Evet. Dildilasa kim ya? Dildilasa. Garip bir isim. Evet. Arkadaşlar bu arada bana ı, o, o garip bir şey oldu. I fly Jint diye bir şey dedi. Camararamararamararam. Oha ama ya. Bu kadar da kolay yapamayacaksın. Ne diyeyim ya. Kazanırlarsa şu anda oyunu vermiş olduk. Arkadaşlar kazanacaklar ya oyunu. Geç. Ama yapamadılar. Arkadaşlar şuraya finish yazalım. Bu rengimi değiştireceğim. Mor yapacağım. En sevdiğim. Finish.
Hadi yapabilirsin. Kaç dakika oldu? Oo, üç dakika olmuş şu an. Şöyle işte kaldıralım. Arkadaşlar bu oyunu böyle oynuyoruz. Niye? Ben hemen sizleri düzeltmek istiyorum. Bunun için düzelteceğim. Şöyle. Garip bir şey oluyor ama. Tamam arkadaşlar. Bunun yarısı niye gözükmüyor bende? Garip bir şey oldu yine. Tamam, bu çok kolay. Yapabilirsem ne mutlu bana. Dur dur. Yahoo. Yaptık arkadaşlar. İsmim Rans. Arkadaşlar bu arada bana ulaşmak isterseniz kullanıcı adım Elem sıfır altı sıfır altı sıfır altı. Tamam, çok kolay. Sen şuradan geç kardeş. Kolaylık olsun sana birazcık. İsterse konuşsun, ister. Ve şu an bir hareket çekiyor. Olmadı hareketimiz. <laughs> Kız ne yaparsa yapsın kazanamayacak. Çünkü arkadaşlar bir tane kişi olduğu için on puan veriyor. Yani yapsa da yapmasa da kazanamaz. Bakın göstereceğim. Mesela yaptı ama yine de kazanamadı. Çünkü bir puan, yani on puan veriyor. Her oyuncuya on puan verdiği için mesela biz iki oyuncu olduk. yirmi puan verdi. Neden? Çünkü her oyuncuya on puan veriyor. Tekrar anlatıyorum yani. Arkadaşlar bu arada dersleriniz nasıl gidiyor? Nasıl şey? Benim normal gidiyor. Matematik konusunda saatlerdeyiz. Ay bu ne? Bu ne be? Ayşe bunu yapmam gerekiyor. Sıkılmak için bunu yapmam gerekiyor. <gasps> Yana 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 yana. Yaptık vallahi arkadaşlar. Şimdi düşmedim. Düştü mü oğlum, yok olmadı. Arkadaşlar bakın şurada durması gerek. Şuradan göstereyim. Şurada durabilir. Arkadaşlar burada durmasına rağmen nasıl geçemedi ya? Burada duracaktı. Neyse.
Türkçeniz yok mu ya? Türkçe konuşun azıcık. Anlamıyorum ne dediğinizi. Arkadaşlar bug oldu. Bir dakika geliyorum. Arkadaş özür dilerim. E, şey oldu, problem oldu, ekran kayması. Ondan tekrar geldim. Yani tekrar gel. Aynı server'a gelmeme kaç puan peki? Aynı server'a gelmeme kaç puan veriyorsunuz benim? Aa, yapamadı. Hmm, bakın ben hangi takımım? No. Takımımı göstermeden. Abi çok kolay. Arkadaşlar bana göre kolay bir şey. Onu yapabilecek miyiz? Bilmiyorum. Gerçekten de yaptık. Vay be canına. Havamı da attım. Yes bana yes ol. <laughs> Evet, kırmızı takımmışım arkadaşlar. Yapsa da yapmasa da o da bir puan alıyor zaten, on puan veriyor yani. Arkadaşlar ne oluyor? Üzülüyorum ama bakın. Yok. Arkadaşlar. Neyse. Bir daha bakacağım. Arkadaşlar. Oynuyoruz. Arkadaşlar oynuyoruz. Aga nasıl geçemiyorsun aga ya? Ya geçemedi, bu nedir? Nasıl geçemedin ya? Gerçekten çok merak ediyorum. Nasıl geçemedin? Yine aynı soru arkadaşlar. Nasıl geçemedi kız? Bir dakika, ben bunu yapmayı çok seviyorum. Neyse. Hmm, Türkçe konuş. Türk, Türkes. I'm Turkish yazacağım. I'm Turkey. Ben Türk'üm. O kadar da İngilizcemiz var yani. Yeni öğretmenim sayesinde. İngilizce kursu öğretmenim. Aa, Türk. Türk. Türk yazacağım. Türk. Videodasın. Yok, yazmayacağım. Hiçbir şey olmaz. Kardeşim şu anda videodasın. Arkadaş Adopt Me videosu gelsin mi, yorumların altına yazın.
Gerçekten yazmanızı istiyorum. Sıkılmayın diye yedek video da açacağım bugün. Söyleyeyim yani. bir, iki, üç. Dım baradım dadım. Oh, ne yapıyorsun ya? Sen. Böyle geçiyorum. Şöyle geçiyorum. Oha oha. Nasıl bir şey o? Ne yazdı? Hiçbir şey anlamadım. dokuz sekiz ne ya? bin dokuz yüz doksan sekiz mi ne yazma? Ya. Arkadaşlar, arkadaşlar. Bana binmiş, sana gelmiş. İçimdeki ruh bana inmiş, sana gelmiş. Arkadaşlar bakın şöyle göstereyim. Bakın buralardan böyle geçmeye çalışacak. Ben bunu yapmıştım. Kolaydı aslında. Şöyle bir şey. Görüyor musunuz? Sil bunu şöyle. Güzel bir ok şöyle. Hmm. Arkadaşlar ya. Like atmayı unutmayın. Atmak zorunda da değilsiniz. Yani zorlamıyorum. Çünkü yani bir like atıp atmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Sizin kendi fikriniz. Abone olmak da zorunda değilsiniz. İsterse abonelikten çıkabilirsiniz. Aboneysiniz. Abone değilsiniz de abone olmak zorunda değilsiniz. Ben hiç kimseye zorlamıyorum. Sadece sizler için minik ufak güzel videolar çekiyorum. Daha kanalımız böyle küçük. Ben bunlarla çekiyorum bu yüzden. Böyle kanalımız biraz daha büyüsün. Ee, onunla çıkan parayla ne alacağım biliyor musunuz? Kamera alacağım arkadaşlar. Kamera alacağım. Yüzümü ne zaman göstereceğim? Bilmiyorum. Yani bakalım. Acaba yüzüm nasıl bir şey? Makyaj yapacağım sanmayın ha. Tabii ki de yapmayacağım. Ben daha küçüğüm ya. Arkadaşlar. Ne küçük diyorsunuz sizle? La. La diyorum. Neye koymuyorum sana kötü bir kelime olduğu için. Siz kime küçük diyorsunuz la?
Tövbe estağfurullah. Bu ne? Oh my god. Ne oh my god? Hmm. Ayşe bu tür videosundan sonra yeni video atacağım sizler için. Yedek video canınız sıkılmasın diye. Ne oynayacağız acaba yedek videoda? Arkadaşlar bu videoyu paylaşacağım. Paylaştıktan sonra da siz bakalım tamam mı? Hemen şöyle. Yes, o fake. Fake ne ya? Fake. Fake. Tövbe tövbe yani. on üç dakika dört saniye olmuş. beş, altı, yedi, on üç dakika sekiz saniye, dokuz saniye, on saniye, on bir saniye, on iki saniye, on üç saniye. Allah top gitme, top, top gitme. Bak bu arada lila değil, mor en sevdiğim renk. Lila değil, mor. Moru çok seviyorum. Ben neden moru çok seviyorum? Çok güzel bir renk bu böyle mesela. Nasıl desem, güzel bir renk. Okul çantam bile mor. Mesela örnek veriyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. E, hepiniz umarım eğlenmişsinizdir. Size güzel bir video çektim ve istek bir video. Bu arada tekrar yeni bir şey yükledim arkadaşlar. Bayağı zaman almadı. Bayağı zaman almadı. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Hoppala. Bay bay. Kapatamadım. Bu ne? Allah. <laughs> Ekran, ekranımı açmayacağım tabii ki. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sakın hmm, dışarıya çok çıkmayın ha. Görüşürüz. Maskenizi takın. Yoruldum. Ama arkadaşlarım için de. Allah, video kapanmamış. Kapan.